Büyük divan şairi Seyyid Nesimi'yi düşünün. O kadar çılgın, cezba halinde, ürpertici Nesimi. Bütün şiirleri baştan sona zikir. Daimen el hak söylerem, haktan şu mansur olmuşam. Kimdir meni berdar eden, bu şehre men sur olmuşam. Kıblesiyem aşıkların, Kâbesiyem layıkların, maksuduyem sadıkların, çün beyti mamur olmuşam. Musa menem, daim hak ile münacat eylerem, göğsüm tecelli doludur, anın için tur olmuşam. Erdim kaşın miracına, kim Kabe kavseyn oldurur, vuslat şebinde gör meni, serta kadem nur olmuşam. Çün men nesimi gevherem, gencim size faş eylerem, men bir delu divaneyem, gör kim ne mamur olmuşam. Bu ürpertici, bu çılgın sözleri söyleyen Nesimi var ya, 30'lu yaşlara kadar kupkuru nasihat edici didaktik şiirler söylüyor. Duyduğunuz zaman esnersiniz duyduğunuz zaman.
İnanılası değil.
Fakat ne oluyorsa, evet, Allah hurufiyle göz göze geliyorlar.
Ne oluyor işte hocam?
Bildiğimiz Nesimi ortaya çıkıyor.
Eyvallah.
O kadar ağırbaşlı, saygın, sessiz, sakin adam zır deliye dönüş. Çünkü men Nesimi gevherem, gencim size faş eylerem, men bir delu divaneyem. Gör kim ne mamur olmuşam. Ne oluyorsa o göz göze gelişten sonra.